Evet arkadaşlar, bu videomuzda beş dakikada tarihte karışık konu tekrarı altıncı bölümüne beraberiz. Novaya Ekonomiçeskaya Politika N E P Lenin tarafından geliştirildi. Kolektifleştirilme politikası Stalin tarafından uygulandı. Üç tarzı siyaset Yusuf Akçura, dilde fikirde birlik İsmail Gaspıralı. Balfour Deklarasyonu bin dokuz yüz on yedide İngiltere'nin Orta Doğu'da Yahudilerin yerleşmesine izin vermesidir. Boxer İsyanı Japonya'nın Mançurya'yı işgal etmesidir. Asya Asyalılarındır, Japonya'nın. New Deal, A B D Başkanı Roosevelt'in bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik krizinden kurtulmak için yaptığı plandır. Clearing sistemi, malımı alanın malını alırım, takas sistemi yani. Cenevre Silahsızlanma Konferansı, Türkiye'nin katıldığı ilk uluslararası konferanstır. Briand-Kellogg Paktı, Fransa ile A B D arasında savunmaya dayanmayan savaş kanun dışıdır anlaşmasıdır. Kara Gömlekliler, İtalya'dan çıkan Mussolini'ye destek veren gruptur. Skala Nutku, Benito Mussolini'ye aittir. Bizim deniz, Mus-, Benito Mussolini'nin Akdeniz'e dediği sözdür. Sürekli barış ne mümkündür. Kahverengi gömlekliler, Almanya'da Hitler'e destek veren gruptur. Gestapo, Hitler'in gizli polis teşkilatı. S S, Hitler'in özel korumasıdır. Hayat sahası, Hitler'in yayılma politikasıdır. Tek millet, tek devlet. Ortak refah alanı, Japonya'nın yayılma politikası. Çelik Pakt, İtalya ile Almanya arasındaki yakınlaşmaya denir. Mihver devletler, Almanya, İtalya, Japonya. Müttefik devletler, İngiltere, Fransa, A B D, S S C B. Yatıştırma politikası, İngiltere'nin Almanya'nın Avrupa'ya saldırmayacağı öngörüsüdür. Maginot hattı, Fransa'nın Almanya saldırmasına karşı yaptığı hattır. Çakmak hattı, Türkiye'nin Almanya'nın saldırısına karşı yaptığı hat. Vichy hükümeti, Almanya'nın Fransa'yı işgalinden sonra Fransa'da kurduğu hükümettir. Kartal Harekatı, Almanya'nın İngiltere'ye hava saldırısıdır. Barbarossa Harekatı, Hitler'in S S C B'ye yaptığı harekattır. Normandiya çıkarması, müttefikler Fransa'yı Almanya'dan kurtarmak için yaptığı saldırı. Almanya, İngiliz, Fransız, A B D, Rusya arasında dört bölgeye ayrılmıştır İkinci Dünya Savaşı sonunda. Müttefik devletler Meşaleler Harekatı ile mihverleri Kuzey Afrika'dan atmıştır. Atlantik Bildirisi A B D İngiltere arasındadır. Pearl Harbor baskını Japonya'nın Hawaii'deki A B D gemilerine saldırmasıdır. A B D ile Japonya arasında Midway, Leyte, Mercan Denizi, Karol Deniz Savaşları yapılmıştır. Enola Gay adlı uçak Hiroşima ve Nagasaki'ye atom bombası atmıştır. Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın temeli Atlantik Bildirisi'nde atılmıştır. Adana Konferansı ve Kahire Konferansı'nda Türkiye'nin İkinci Dünya Savaşı'na girmesi için toplanmıştır. Moskova Konferansı Birleşmiş Milletler fikri ortaya atılmış, San Francisco Konferansı'nda Birleşmiş Milletler resmi olarak kurulmuştur. Potsdam Konferansı savaş sonunda yenilen devletlere imzalatılacak anlaşmalar belirlenmiştir. Savaşın son konferansıdır. Yalta Konferansı'nda mihver devletlere savaş ilan edenler Birleşmiş Milletler'de kurucu üye olabilecektir.
Berlin Buhranı, S S C B'nin Almanya'nın kendine düşen kısmında Berlin Duvarı'nı kurup karşı tarafa geçmeyi yasaklamasıdır. Yugoslavya, Tito önderliğinde S S C B'ye karşı çıkarak Kominform'dan çıkan ilk ülke olur. Yugoslavya Kominform'dan ayrılarak Bağlantısızlar Harekatı'nın kurucularından olur. Çekoslovakya'da Alexander Dubček tarafından Kadife Devrimi çıkarılarak insancıl komünizmi ortaya çıkarıyor. Arnavutluk'ta Enver Hoca S S C B'ye karşı çıkıyor. Küba'da Che Guevara ve Fidel Castro önderliğinde başlayan komünist hareket, Küba'da komünist bir devletin kurulmasına yol açıyor. Marshall Planı, S S C B'nin A B D'nin S S C B'ye karşı yardım paketidir. Molotov Planı, A B D'ye karşı S S C B'nin uyguladığı yardım paketidir. NATO, S S C B'ye karşı kurulan askeri örgüt. Varşova Paktı, A B D'ye karşı kurulan askeri örgüt. Schuman Planı, Avrupa'daki kömür çelik işletmelerinin birleştirilmesi planıdır. A B'nin temelleri burada atılıyor. Eisenhower Doktrini, S S C B'nin yayılmasına karşı A B D'nin Orta Doğu ülkelerine ekonomik yardım paketidir. otuz sekizinci enlem sorunu Kore Savaşı ile ilgilidir. SEATO, Güneydoğu Asya milletleri Çin, Rusya'ya karşı korunuyor. A B D, İngiltere, Fransa. U iki olayı, A B D'nin casus uçağının Rusya üzerinden düşürülmesi olayıdır. Tuz yürüyüşü, İngiltere'nin Hindistan üzerinde vergileri arttırmasıyla Gandhi tarafından yapılmıştır. Keşmir sorunu, Hindistan, Hindistan ve Pakistan arasında günümüze kadar gelen sorundur. Dörtlü Takrir, Celal Bayar, Adnan Menderes, Fuat Köprülü ve Refik Koraltan'ın oluştur-, oluşturduğu Demokrat Parti'nin kurucularıdır. Beyaz Devrim, İsmet İnönü'nün seçimi kaybedip Demokrat Parti'nin başa geçmesine denir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.